Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeyi deneyip oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle aşamalı yenilendi. Şöyle şeyler geldi. Pro bir falan geldi arkadaşlar şöyle. Şunlara geçelim. Ustalardan sonra normalde yoktu. Bu geldi arkadaşlar. Sonra burada Pro Pass diye bir şey geldi. Burada koltuğun kostümü falan veriliyor şu. Aldım ben. Sonra burada bir sürü kutu var. Efsanevi bile var. Ama bunları kasmak bayağı bir zor arkadaşlar. Şimdi bir el oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Karakter değiştirmeye gerek yok. Çünkü bir aşamalı hemen başlatalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğimin karşılığı için lütfen like atın, abone olun. Şimdi Edgar'ı seçelim. Arkadaşlar burada telefonun bildirimlerini kapatayım mı? Çünkü bazen şey yaparken bayağı bildirim geliyor. Hemen kapatalım. He. Onu ayarlardan kapatmamız lazım arkadaşlar. Boş verin. Onu sonra kapatırım. Video çekerken hep arkadan dıt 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 diye ses geliyor çünkü. Onu halledeceğiz arkadaşlar. Onu düzelteceğiz. Oyunun titreşimini kapatacağım. Evet, hepsini aldık şimdi. Hemen ortada kasalım. Arkadaşlar bayağı bir mutluyum ben bu güncellemeyi gördüğüm için. Bayağı bir güzel güncelleme çünkü. Bir de karşımıza noob adamlar çıkıyor arkadaşlar. Yani noob adamlar çıkıyor. Hepsini ölüyoruz yani öldürüyoruz. Yani bu bot yani bunlar. Hemen hepsini tekrardan öldürelim. Arkadaşlar birkaç tur oynayayım sonra videoyu durdurup bayağı bir kasıp geleceğim. Bakalım ne olacak. Bayağı bir oynayalım sonra videoyu durdurup kasarım. Şimdi şuradan senin kafasına doğru atlamak için. Hayır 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 hayır.
Wow, you are so awesome.
Sakın ölmeyin. Bak sakın ölmeyin ya, kaybedeceğiz. Bak ölecek. Ama ölmedi. Ölmek yerine öldürdü. Hiper şarj açtık. Hemen şu hiper şarjı bitmeden şunu bir kullanalım. Neyse. Dislike'ımızı yine ekrana yapıştırdık arkadaşlar. Bekle, bu çok güzel bir şey. yüz tane mi veriyor? Buraya yüz tane mi gitti? Buraya kaç tane gidiyor ya? Buraya yirmi beş gidiyor arkadaşlar şu kısma. Buraya yirmi beş gidiyor. Ama buraya iki yüz git, aman yüz gitti. Çok güzel oldu. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. Bir daha girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorumlara herhangi bir karakter yazın. O karakterle full bir video çekeceğim. Sadece o karakterle. Ya Edgar kaptı ya. Ne seçsem. Karşıya yine bot atmış arkadaşlar oyun.
Bu arada ben hiçbir zaman Emz'i on bir level yapmadım arkadaşlar. Nasıl on bir level olmuş o ya?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Neyse bununla oynayacağız bakalım. Başka kit var. Biraz sıkıntılı eleman.
Zombie.
Kit'i değil de diğer ikisini öldürdüm işte ya.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Acaba şunun içine ateş edemiyorum da şunu kullanarak. Evet, bunun içine ateş edebiliyormuşuz. Yeni öğrenmedim arkadaşlar. Biliyordum da deneyeyim dedim tekrar. Evet.
I can finally breathe again.
Hemen dislike yapıştıralım. Uf. Hemen şunu da öldürdük. Evet. Elmas kapmaca kazanacağız yüzde yüz. Bekle, hemen şuradan kiti bir indirmemiz lazım da. Bunu alma. Onu sakın alma. Onu sakın alma. Gelme. Gelme, bekle. Öleceğim. Oğlum beni korusana. Evet, senin canın azmış. Pardon abi.
By me.
Büyüm hemen. Hayır ya. Ölecek bak, o da ölecek. Aa, ölmedi. Hadi kazanacağız.
I'm only here for the trophies.
Kazanacağız hadi. İlk defa Emre'nin hiper şarjını kullanıyorum. Oh. Hadi. Yes. Kazandık. Ve diğerine geçeceğiz herhalde. Bronz iki mi olduk? Tamam, güzel. Hemen bakalım. yüz tane verildi. Oğlum ben burada hayvan gibi kasarım. Arkadaşlar ben burada hayvan gibi kasıp hemen geliyorum, videoyu durdururum. Neyse arkadaşlar ya, ben hayvan gibi kasacağım dediğimde daha yeni bir tura girdim arkadaşlar. Eğer bu videonun ikisini gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle güzel bir like atın, bir de yorumlara iki yazın arkadaşlar. Hemen Brawl Stars bölüm part ikiyi getiririz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde siz de izlersiniz. O yüzden arkadaşlar şimdilik burada değildi. Bu tur bitsin. Orada görüşürüz. Ben tek başıma oynayacağım arkadaşlar video dışı. Ve bayağı bir kasacağım. Bu yüzden yani sıradaki videoda bayağı bir gelişmiş halimle geleceğim arkadaşlar. Videoyu kapatsam bir şey fark etmeyecek çünkü kazandılar. Neyse arkadaşlar, size tekrardan hatırlatayım. Siz yine de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Like at lan.